Herkese merhaba. Ruhun Sesi kanalına hoş geldiniz. Bu videoda hayatınıza sevgi ve aşkı çekmenize yardımcı olacak güçlü olumlamaları birlikte söyleyeceğiz. Aşk, hepimizin hayatını güzelleştiren, bizi daha güçlü ve mutlu hissettiren bir duygudur. Bu olumlamalarla aşkı hak ettiğinizi hissetmenize ve sevgi dolu bir enerjiyle hayatınızı şekillendirmenize yardımcı olmayı amaçlıyorum. Lütfen rahat bir pozisyonda oturun ya da uzanın. Derin bir nefes alın ve kendinizi sevgi enerjisine açmaya hazırlayın. Bu an tamamen sizin için. Unutmayın, sevgi dolu bir hayat sizin doğuştan hakkınızdır. Şimdi bu güçlü olumlamalarla sevdiğiniz kişiye ve evrene sevgi enerjinizi göndermeye başlayacağız. Kendine güven ve çekim enerjisini hep beraber görelim. Aşk benim doğal halim ve bu enerjiyi çevreme yayıyorum. Ben sevgi doluyum ve istediğim sevgi bana akıyor. Aramızdaki bağ her geçen gün güçleniyor. Ben sevgiye layığım ve sevdiğim kişiyi hayatıma çekiyorum. Bir kez daha tekrarlıyoruz. Aşk benim doğal halim ve bu enerjiyi çevreme yayıyorum. Ben sevgi doluyum ve istediğim sevgi bana akıyor. Aramızdaki bağ her geçen gün güçleniyor. Ben sevgiye layığım ve sevdiğim kişiyi hayatıma çekiyorum. Şimdi evrene güven ve akışa geçiyoruz. Evren benim için her zaman en iyisini planlar. Aşk enerjisi bizi bir araya getirmek için çalışıyor. Hayatıma sevgiyle yaklaşan doğru insanı çekiyorum. Her şey doğru zamanda en güzel şekilde gerçekleşiyor. Bir kez daha tekrarlıyoruz. Evren benim için her zaman en iyisini planlar. Aşk enerjisi bize bir araya getirmek için çalışıyor. Hayatıma sevgiyle yaklaşan doğru insanı çekiyorum. Her şey doğru zamanda en güzel şekilde gerçekleşiyor.
Şimdi ilişkiyi hayal etme ve gerçekleştirme noktasındayız. Sevdiğim kişiyle uyum içinde ve mutlulukla dolu bir ilişki yaşıyoruz. Onunla paylaştığım anlar huzur ve sevgiyle dolu. Kalplerimiz aynı frekansta atıyor ve aramızdaki bağ derinleşiyor. Sevdiğim kişi beni olduğu gibi seviyor ve birlikte huzurlu bir gelecek kuruyoruz. Şimdi yeniden tekrarlıyoruz. Sevdiğim kişiyle uyum içinde ve mutlulukla dolu bir ilişki yaşıyoruz. Onunla paylaştığım anlar huzur ve sevgiyle dolu. Kalplerimiz aynı frekansta atıyor ve aramızdaki bağ derinleşiyor. Sevdiğim kişi beni olduğu gibi seviyor ve birlikte huzurlu bir gelecek kuruyoruz. Şimdi hep beraber pozitif duyguları pekiştirelim. Sevdiğim kişiyle birlikteyken kendimi huzurlu ve mutlu hissediyorum. Sevgi dolu bir birliktelik için açık ve hazırım. Hayatıma sevgi ve mutluluk çekiyorum. Onun sevgisini hissetmeye ve paylaşmaya hazırım. Şimdi son kez tekrar edelim. Sevdiğim kişiyle birlikteyken kendimi huzurlu ve mutlu hissediyorum. Sevgi dolu bir birliktelik için açık ve hazırım. Hayatıma sevgi ve mutluluk çekiyorum. Onun sevgisini hissetmeye ve paylaşmaya hazırım. Bugün kendinize ayırdığınız bu değerli zaman için teşekkür ederim. Bu olumlamalar sevgi dolu bir enerjiyi hayatınıza çekmenize ve kalbinizdeki sevgiye daha fazla güvenmenize yardımcı olacak. Unutmayın, sevgi sizin doğal halinizdir ve istediğiniz aşk doğru zamanda, doğru şekilde hayatınızda olacaktır. Kendinize inanmaya devam edin. Siz sevgiye ve mutluluğa her zaman layıksınız. Bugünden itibaren aşk enerjinizin daha da güçleneceğini hissedeceksiniz. Kalbinizin sevgiyle dolmasını ve bu sevginin yaşamınızda büyümesini dilerim. Eğer bu olumlamalar sizin için faydalı olduysa, yorumlarınızı paylaşmayı ve bu videoyu tekrar dinleyerek sevgi enerjinizi güçlendirmeyi unutmayın.
Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi eksik etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle ve huzurla kalın.